İyisin değil mi canım?
İyiyim. Açık havaya geldi.
Eminsin. İyisin.
Evet evet. Merak etme. İyiyim işte.
Tamam o zaman. Toparlanmana sevindim. Bizi çok korkuttun Asya.
Ben de çok korktum.
Hala inanamıyorum olanlara.
Seçil. Konuyu açma.
Peki. Benim gitmem lazım. Evden bekliyorlar.
Tamam. Git sen. Görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz. Sana emanet.
Tamam. Kendine bunu neden yapıyorsun? Hiç mi sevmiyorsun kendini? Baban da biliyor bunu kullandığını değil mi? O yüzden dikti beni de başına. Paranı kesti.
Babam beni cezalarla düzeltebileceğini sanıyor. Kimse beni anlamaya çalışmıyor. Ne hissettiğimi sormuyor. Herkes sadece yargılıyor.
Ne hissediyorsun? Ben soruyorum sana işte. Anlat bana.
Kendini sevmiyor musun diye sordun ya. Sevmiyorum. Nasıl sevilir onu da bilmiyorum zaten. Hiç sevilmedim ki.
Nasıl yani? Kemal Bey, baban seni çok seviyor.
Seviyor. Seviyor ama bir şeyler eksik işte. Hiç söylemez, göstermez. Baksana beni ehlileştirme yöntemine. Başıma seni dikeceğine kendi dursaydı ya. Biraz yanımda olmayı, koyduğu mesafeyi biraz aşmayı bilseydi ya.
Çok mutsuzum. Yalnızım. Annem öldüğünden beri bu böyle. Gerçi annem yaşarken de çok farklı değildi. Babam yüzünden hep kavga ederlerdi. Anladın mı şimdi neden böyleyim?
Kimsenin hayatı kolay değil. Herkesin kendine göre bir zorluğu var ama kolay olan teslim olmak. Kötü şeylerden yardım beklemek. Kendini uyuşturup çare buldum sanmak. Oysa her şeye göğüs germek zor olan şey bu. Sen kolaya kaçıyorsun Asya.
Senin için söylemesi kolay tabii. Sen tüm o zorluklara göğüs gererken seni seven ailen yanında. Oysa ben yalnızım. Şimdi konuşamayacağım babamla.
Kusura bakma, açmak zorundayım. Efendim Kemal Bey.
Alo Emre. Asya'nın telefonu kapalı. Berabersiniz değil mi?
Ee, evet birlikteyiz, ee, yanında. Telefon çantasındaymış da duymamıştır.
İyi.
Ee, her şey yolunda Kemal Bey. Merak etmeyin, ben birazdan Asya'yı da bırakırım. Ee, eğer başka bir emriniz varsa...
Var. Akşam Suat'ı da alın otele gelin. Ben oteldeyim.
Otele mi? Ee, sizin otelinize mi?
Evet, aynen öyle. Konuşacaklarım var sizinle. Ha bu arada Asya'yı da buraya getirsin, tamam mı?
Peki efendim.
Babama olanlardan bahsetmediğin için teşekkür ederim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.